Eskiler öteki dünyayla temasa yaradığına ve bilim olduğuna inandıkları faaliyetlere havas ilmi adını vermişlerdir. Kütüphanelerimizde çok sayıda el yazması havas kitabı vardır. Ama bu kitapların birçoğu okuyucuya asla çıkartılmaz ve kasalarda yahut dolaplarda kilit altında tutulur. İşte bu yasak kitaplardan ikisi: Buni Risalesi ve Davetname. İlk kitap, Vefk adı verilen tılsımlarla cinlere hükmetmenin yollarını, diğeri ise cinler vasıtasıyla arzu edilen her işin yaptırılma usullerini anlatıyor. Türkiye kütüphaneleri asırlar önce kaleme alınmış el yazmalarının hem sayıları, hem konuları, hem kaliteleri bakımından dünyanın önde gelen kültür merkezleridir. Kütüphanelerimizde muhafaza edilen bazı kitaplar vardır ki okuyucuya asla çıkartılmazlar. Hatta çıkartılmamaları bir yana kütüphane müdürlerinin odalarındaki kasalarda yahut dolaplarda kilit altındadır. Onları görebilmek için ciddi bir araştırmacı olduğunuzu ispat etmiş olmanız, belirli izinleri almanız gerekir. Bütün bu gizliliğin ve kontrolün tek bir sebebi vardır. Söz konusu kitaplarda havas ilmi denilen, yani başka alemlerle teması sağlamaya yaradığı söylenen bilgiler yer alır. Ve bu bilgiler cin çağırmaktan güçlü bir büyünün kurallarına, hatta geleceği belirlemeye kadar uzanan geniş bir yelpazeye dağılırlar. İşin daha da önemli bir tarafı, bu eserlerin sıradan falcılar yahut büyücüler tarafından değil, işin üst seviyedeki erbabı tarafından kaleme alınmış olmalarıdır. İşte kasalarda muhafaza edilen bu havas kitaplarının en önemlilerinden biri ve en fazla korunanı Buni Risalesi. İstanbul'daki bir el yazması kitaplığında saklanan eser, 1225 yılında ölen Cezayirli büyü alimi Yusuf el-Kureyşi el-Buni'ye aittir. Sihir, büyü, muska, cin yani havas bahislerinde İslam dünyasının gelmiş geçmiş en önemli uzmanlarından olan Buni, 1200 sayfalık eserinde bu konularla ilgili bütün temel bilgileri veriyor. Harflerin sayı karşılıklarıyla ve esrarıyla yani ebced ile başlayan eserde daha sonra duaların gizli güçleri ve bu güçleri açığa çıkarma usulleri anlatılıyor. Harflerle sayılar arasındaki bu ilişkinin maddi alemde nasıl kullanılacağı, bedensiz yaratıklara ne şekilde hükmedileceği öğretiliyor. Derken düşünce ve dua yoluyla yahut cinler vasıtasıyla insanları etkileyip olması arzu edilen her işin yapılma yolları sıralanıyor. Şu anda Buni Risalesi'nin giriş kısmıyla vefk denilen tılsımların yazılı olduğu bir diğer sayfasını görüyorsunuz. Buni girişte Allah'a ve Hz. Muhammed'e duadan sonra eserini ayetlerin ışığında daha önce yaşamış olanların verdikleri bilgilerin doğrultusunda ve kendisine gelen ilhamın yardımıyla yazdığını anlatıyor.
Eserin diğer sayfasında gördüğünüz şekiller ise bazı varlıkları Allah'ın ismini anarak çağırma işinde kullanılan vefkler yani tılsımlardır. Lütfen el yazması kütüphanelerine gidip bu kitapları aramayın, bulamazsınız. Zira kataloglarda başka isimlerle kayıtlıdırlar. Bulsanız bile zaten göstermez ve alınması aylar süren bir izin macerasına girmenizi isterler. Kaldı ki kasalarda saklanan bu kitapların hemen hepsinin girişinde bu işlerle uğraşmaya heves edenlerin riyazet adı verilen ve aylar süren dua, nefis terbiyesi ve teknik hazırlık bilgilerine dayalı bir eğitimden geçmeleri şartı yazılıdır. Ve vaktiyle yazılanlar şayet doğru ise bugünün ortamında böyle bir işe kalkışmak zaten imkansızdır. Dolayısıyla malum kitaplara ulaşıp rakibinizden kurtulmak, gönül verdiğiniz kişiyi kendinize aşık etmek yahut geleceğinizi öğrenmek hevesine kapılmayın. Bu eserleri eski zamanlardan kalma birer folklorik kaynak olarak değerlendirin ve boşa zamanınızı harcamayın. Havas ilmi ile ilgili eski el yazmalarında iyi kalpli olan ve insanların hizmetine girebilen cinlerden bazen melek diye bahsedilir ve bu cinlerin davet edilip verilen emirleri yerine getirmeleri için yapılacak işler bütün detaylarıyla anlatılır. Eski cincilere göre her cinin ve meleğin bir tılsımı vardır ve bu tılsım cinle temasa geçmeyi sağlayan gizli bir şifredir. Cin yahut melek gibi bedensiz bir varlığı davet etmek isteyen kişi bu tılsıma yani şifreye sahip olmak zorundadır. Zira şifreyi bilmeden cinlerle temas hiçbir şekilde mümkün değildir. Cin çağırma konusunda kaleme alınmış eserlerin başında 15. yüzyılda yaşamış olan Uzun Firdevsi adındaki bir cin alimine ait olan Davetname isimli kitap gelir. Eserin el yazması tek nüshası bugün İstanbul'daki bir kütüphanede muhafaza altında. Uzun Firdevsi eserlerinde gök cisimlerinin hareketi ve bu hareketlerin insanları etkilemesi konusunda ayrıntılı bilgiler verdikten sonra melek dediği cinlerden bahseder, hangi cinin hangi işe yaradığını yazar ve bu arada Urumhamatahayil adını taşıyan bir cinden de söz eder ve bu cinin aşık etmeye yaradığını söyler. Burada iki konuyu, büyü ile cin bahislerini birbirinden ayırmak gerekiyor. Uzun Firdevsi'nin sözünü ettiği faaliyetler büyü değil, yapılması istenen işin cinlere ve meleklere yaptırılmasıdır. Yani ortada eskilerin hüttamcılık dedikleri cinlerin hizmetkar olarak kullanılması meselesi vardır ve bu iş eski havas ilminin en ileri seviyesidir. Uzun Firdevsi'ye göre havas ile uğraşanların işin ehli olmaları ve cinleri menfaat için kullanmamaları da şarttır. Aksi takdirde büyük ve çok ağır diyetler ödemeye hazır bulunmaları gerekir. Şimdi Uzun Firdevsi'nin Davetname isimli eserinde istenen kişiyi aşık etmek için cine nasıl emir verileceğini anlatacağım.
Ama izleyicilerin boş yere vakit harcamamalarının ve işi saplantı haline getirmemelerinin önüne geçmek için cinin davet edilmesi sırasında okunmasını ve yazılması gerektiği söylenen tılsımı ve duaları sansürlemek zorunda kalacağım. Uzun Firdevsi, Urumhamatahayil isimli cinin özelliklerini ve aşık etme işinde nasıl kullanılacağını şöyle anlatıyor. Ay gökyüzünde Sarfe adı verilen yere ulaştığı zaman Allahü Teala'nın emriyle Urumhamatahayil adındaki melek gelir ve ayın vekilliğini üstlenir. Onun iki başı vardır. Bu başlardan biri sığır, diğeri de deve başı gibidir. Dört ellidir. Ellerinin birinde desti, ötekinde bardak tutar. Diğer iki eli de boştur. O, kadını erkeğe, erkeği de kadına aşık etmeye yarar. Bu işin usulü şudur. Karşısındakini kendine aşık etmek isteyen kişi, ona mahsus tılsımı gümüş bir levhanın üzerine yazar. Sonra bu levhayı beyaz bir atın kıllarıyla sarıp karanlık bir kuyuya bıraka. 7 defa ahdname denilen duayı okuya, öd, şeker, ladin ve mastaki ile karıştırıp bir kağıda yazar. Sonra üzerinde uğurlu duaların yazılı olduğu bir mendile kendisine aşık olmasını istediği kişinin adını kaydede ve bu mendilin üzerine otura. Oturduğu anda aşık olmasını istediği kişi tertibi yapanı düşünmeye başlar. Sırada şimdi o kişiyi kendisine iyice aşık etmek vardır. Cin ile temas eden kişi mendilin üzerinden kalka, işbu meleğin hizmetindeki Vefaslil adındaki kirpiyi andıran diğer cinin şeklini bir kağıda çize. Yanına da kendisine aşık olmasını istediği kişinin adını yaza ve kağıdı zeytinyağına bulayıp bir meşalede yaka. Kağıt tamamen yandığı anda aşık olmasını istediği kişinin aklı başından gider, koşarak cinden yardım dileyenin yanına gelir ve aşkından deliye döner. Ama cinden yardım dileyen kişi meleğin ve cinin adını yazarken sakın ola ki ekşi ve acı nesneler yemeye, ağzına daima tatlılar koya, yoksa bu iş olmaz. Tekrar hatırlatmak isterim ki bu tertibi sansürlü bir şekilde anlattım. Dolayısıyla bu şekilde denendiği zaman bir işe yaramayacaktır. Uzun Firdevsi'ye göre cinlerin, meleklerin ve gökyüzünde dolaşan yaratıkların hepsi bir işe yararlar ve çağrılıp hizmette kullanılmaları mümkündür. Bu yaratıkların en güçlülerinden olan Ebyaz isimli melek düşmanları ortadan kaldırmaya yarar ve Uzun Firdevsi davetnamesinde Ebyaz'ın aslında gayet tatsız bir şekildeki davet usulünü bugünün Türkçesiyle bakın nasıl anlatıyor.
İşbu melek şekil olarak insana benzer ama baş ve el sayısı fazladır. Üç başıyla altı eli vardır. Her elinde bir kılıç, yay, rebap denilen çalgı, ibrik, hıyar ve külah tutar. Ebyaz düşmanları yok etmeye yaraya ve güneş akrep burcundayken çağrıla. Ebyaz'ı davet etmek isteyen fani belirli duaları okuya, sonra Ebyaz'a ait olan tılsımı mürekkeple Çin kağıdına yaza. Sonra o kağıdı bir çömlek içine koya, çömleği sirkeyle doldurup ağzını balçıkla sıvaya. Götürüp bir gavur mezarına göme. Derken eski bir kefen parçası bula, helak etmek istediği düşmanın adını bu kefene yaza. Gidip mezarın birinden bir tabut parçası çıkarta, onun üzerine Melek Ebyaz'ın hizmetinde olan cinin işaretini çize. Hemen yanına da kefene yazdığı gibi düşmanın adını kaydede. Bu işte bitince cinin resmini tuzlu suyla karıştırılmış mürekkeple başka bir yere çize. Ebyaz'ı davet eden fani bu usulü ve duaları iyice saklaya. Zira kötü ademlerin eline düşerse fenanın da fenası neticeler verir ve o kötü ademler Ebyaz'ı günahsız kişilerin ortadan kaldırılmasında kullanabilirler. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.